<laughs> Hey, bu karusel çok güzel. <laughs> Miau. Hey, hadi topu bana at. Atıyorum. Hop, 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 hop. <laughs> Oo, olamaz. Top göle gitti. Hey dur dur. Belki şu dalla onu kıyıya doğru çekebilirim. E, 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 gel. Gel hadi. Ay, ay. Hadi arkadaşım hadi. Başarabilirsin.
Hmm. Kim bağırıyor böyle? Denizde sardalyalar, bu gölde de bu çocuklar. Ben ne zaman dinleneceğim ha? Siz şimdi görürsünüz. Gölün suyu, kutubun soğuğu. Haydi bakalım görelim buzu.
Ay, ay, neredeyse alıyorum. Hadi, hadi dostum. Ha, bu da ne? Ay, bu soğuk da nereden geldi? Ay, göl dondu. Gidelim buradan. Ay. Ay, ay, top, topumuz kalsın burada. Ben donuyorum. Ay, çok soğuk.
İşte böyle. <laughs> Bir daha topunuzu kaçırın da görelim.
<laughs> Yuhuu.
Hmm. Parktaki diğer çocuklar da gölüme top kaçırabilirler. Onları da buradan göndermek lazım. Gelsin havanın bulutu, indirsin yağmuru. <laughs> Bu işte tamam.
Ay, ay yağmur başladı. Hadi gidelim. Ay. Hey, hadi gidelim yoksa sırılsıklam olacağız. Tamam. Meow, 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 meow.
<laughs> Herkes gittiğine göre artık dinlenebilirim. <laughs>
İşte parka geldik Chase. Evet Rocky, izin günümüzde parkta oynamak çok iyi bir fikir. Ama ama neden kimse yok bu parkta? Bilmiyorum Rocky. Belki hepsi birden öğle yemeğine gitmişlerdir. Hadi biz topumuzu oynayalım. Ha? Hı, belki de. Tamam o zaman. Hadi at topu. Atıyorum, atıyorum. Hop. Hey, nereye attın topu öyle? Göle gitti. Aa, aa, bu göl nasıl donmuş böyle?
Ha? Yine mi birisi top oynuyor?
Hey, sen de kimsin böyle?
Ben Storm King, denizlerin kralı. Tatil için bu göle geldim, bir rahat vermediniz.
Rahat mı vermedik? Nasıl yani?
Çocuklar sürekli burada oynayıp toplarını gölüme atıyorlar ve beni de rahatsız ediyorlar. Şimdi de aynısını siz yapıyorsunuz.
Ha. Hey Rocky, aslında Denizler Kralı çok haklı biliyor musun? Hangi konuda? Topların sürekli göle düşmesi buradaki oynayan çocuklar için çok tehlikeli. Bunun için bir şeyler yapmalıyız. <gasps> Tabii ya. O yüzden çocukları buradan uzaklaştırmış. Ben hemen Rubble'a haber vereceğim. Hey, Denizler Kralı, orada mısın?
Ne oldu? Yine ne var?
Senin ne demek istediğini anladık. Şimdi buranın güvenliğini sağlayacağız. Hem sen dinlenebileceksin hem de çocuklar güvende oynayabilecekler. Tamam mı?
Yani artık göle top kaçmayacak mı?
Hayır, kaçmayacak. Güven bize.
Güzel. Hop, ay. Merhaba çocuklar, istediklerinizi getirdim.
Hadi vakit kaybetmeden onları hemen gönül etrafına kuralım. Tamam. Evet. Bu da tamamdır. İşte bitti. Artık gölün güvenliğini sağladığımıza göre topları oradan çıkartabiliriz. Evet.
Topları ben çıkartırım. İşte böyle. Evet.
Hey Deniz Kralı.
Evet.
Şimdi bak bakalım.
Hı? Ha. Güzel. Gölün etrafı çevrildiğine göre artık top kaçmayacak ve benim de uykum.
Kesinlikle.
Hey bakın çocuklar geri geliyor.
Hey, hava düzelmiş. Hadi parkta oynayalım. Top oynayalım. Evet. <laughs> Yaşasın. Parkta oynamak çok güzel. <laughs> Hı, hı, miyav. Hop. Mırık, mırık, mırık. <laughs> Buraya çit yapmışlar. Topumuz gölde mi kaldı? İşte çocuklar, topunuz burada. Göle yeniden kaçmaması için etrafını çitle çevirdik. Bu sizin için daha güvenli oldu.
Artık o çocukların göle düşme tehlikesi olmadığına göre ben de rahat rahat uyuyabilirim.
Hey, topu atıyorum. Hop. <laughs> Sallamak çok güzel. <laughs> Fiu. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Oh, iyi ki bu parka gelmişiz rocky. Kesinlikle. Buradaki sorunu da halletmiş olduk.
Ee çocuklar ne duruyoruz? O zaman top oynayalım.
Hadi. <laughs> Kalede ben varım çocuklar. <laughs>
<laughs> Her şey çok güzel olacak. <laughs> Yeni pişirdiğim ekmekler de hazır. <laughs> İşte sofram hazır. Neredeyse gelirler. Biz geldik.
Ben iniyorum çocuklar. Hop. <laughs> Merhaba çikolata kulak tavşan.
Ben kamyonu park edip geliyorum çocuklar.
<laughs> Çok acıktım. Yemek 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 yemek.
Her şey hazır arkadaşlar. Buyurun afiyet olsun.
Yum yum.
Hmm, balık harika. Mısır da çok güzel. Ha?
It's time to be a hero.
Olamaz. Arkadaşlar sinyaller alıyorum. Romeo yine kötülük peşinde. Hadi hemen gitmeliyiz. Bekle kedi çocuk. Oo, arkadaşlar bizim gitmemiz gerekiyor. Görev beklemez.
Oo, ne yapacağız şimdi? Arkadaşlarımız olmadan eğlenemeyiz ki.
Ay, hiçbir şeyden de yiyemediler.
Arkadaşlar benim bir fikrim var. Bütün yiyecekleri toplayalım, kamyona yükleyelim, onların karargahına gidelim. Ne dersiniz? Hem sürpriz olur.
Aa, ne güzel düşünmüşsün ama ben bu sosu yiyeceğim.
Harika, hadi toplamaya başlayalım.
Hadi arkadaşlar. Yiyecekleri kasaya koyun. Açtım. Ee, ama çöp kamyonu Rocky.
Merak etme, Rocky her zaman temizdir. Gelmeden önce yıkadık kamyonu. Ee, şuradan bir sos versene yiyeyim yine ya.
Olmaz rubble, arkadaşlarımızla yiyeceğiz. Hadi gidelim.
Yemekleri koydum. Hadi gidiyoruz.
Geliyorum.
Uh-oh.
Rocky, neden durdun?
Arkadaşlar baksanıza, etraf ne kadar kirli. Burası piknik alanı. Her yerde çöp var.
Ha, haklısın Rocky. Bunları hemen toplamamız gerek.
Siz toplayın. Çöp konteynerini getiriyorum.
Tamam dostum.
İşte çöp konteyneri burada.
Hı, bütün çöpleri topladık.
İçine atalım arkadaşlar.
İşte böyle.
Bunlar da sonuncusuydu. <laughs> Bizim askerler dönmeden gidelim hadi.
Sıkı tutunun. İşte pijama askerlerin karargahı burası.
Vay, çok güzel.
Hadi vakit kaybetmeden sofrayı kuralım. <laughs>
Getiriyorum. Uy, uy. Oh, sosis mi? Bir tane daha yesem ya ben.
Beklemelisin Rubble. İşte hazır. Umarım hemen gelirler. Geliyorlar galiba.
Hı? Arkadaşlar, sizin burada ne işiniz var?
Siz olmadan yemek istemedik.
Ne kadar düşüncelisiniz. <laughs> Bazı şeylerin tadı paylaşınca daha güzel olur. Hadi afiyet olsun.
Ben yine sosisten başlayacağım.
<laughs>
<laughs>